Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün Almanya'da emeklilikte eğitim sürelerinin sayılması konusunu ele alacağız. Konuğumuz uzun yıllar Rentenkasse'de çalışıp emekli olan uzman bir isim Sayın Özbek Taciroğlu. Özbek Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Oktan Bey, teşekkür ederim.
Efendim, Almanya'da emeklilikte eğitim süreleri sayılıyor mu? Hangi süreler sayılıyor? Ondan sonra yurt dışındaki eğitimler sayılıyor mu? O konuya geleceğim. Buyurun.
Şimdi şöyle, Almanya'da on yedi yaşı ve yukarısı bütün eğitim süreleri Almanya bunu sigortalılık süresi dediğimiz Anrechnungszeit. Yani bu sürelere direkt olarak Alman Emeklilik Kurumu sigortalılık sürelerine dahil ediyor. Bu sürelere Türkiye'deki on yedi yaşı ve yukarısı, yani on yedi, on sekiz, on dokuz gibi bu süreler Almanya bu Türkiye'deki eğitim ve öğrenim sürelerini de kabul ediyor.
Yani on yedi yaşından itibaren eğitim süreleriniz Almanya'da emeklilik kasası tarafından tanınıyor. Bu size emeklilikte bir avantaj sağlanıyor. Peki ne gibi bir avantaj sağlanıyor? Yani sanki böyle çalışmış gibi, prim ödemiş gibi mi, yoksa başka bir avantaj mı?
Evet, şimdi Almanya bütün bu eğitim sürelerini, yani on yedi dahil on sekiz, on dokuz, yirmi gibi alınan eğitim sürelerini gerek Türkiye'de olsun gerek Almanya'da olsun sekiz sene kabul ediyor. En fazla sekiz sene. Yani şöyle bir hesap yapalım. on yedi ile yirmi beş yaş arası bu sürelerdeki eğitim ve öğrenim sürelerini kabul ediyor. Bunu hemen şöyle belirtelim. İlle bu kişilerin bir, e, almış oldukları eğitimler diploma alması, yani okulu bitirip bitirmemesi de önemli değil. Okulu bitirmemiş olsa dahi mühim olan o yıllarını okuldan alacağı bir belge ile veya üniversiteden alacağı bir belge ile bunu ispat ettiği zaman yine bu süreler sekiz sene olarak kabul ediliyor. Şayet kişi sekiz seneden fazla bir eğitim almışsa, doktora yapmış olabilir, daha başka ikinci bir üniversite eğitimi almış olabilir. Bu sekiz seneden yukarıları maalesef kabul edilmiyor. Ancak şu imkanı var kişinin, o kabul edilmeyen, yani sekiz senenin üstündeki yılları isteğe bağlı primle de ödeyebiliyor. Çünkü o yıllar emeklilik kasasında boş geçen yıllardır. Yani kişi sekiz sene kabul ediliyor diyelim eğitim ve öğrenimi, ama kişi on sene öğretim yap, öğrenim görmüş. O iki sene bir boşluk var emeklilik kontosunda. O zaman diyor ki ben diyor bu iki yılı diyor borçlanmak istiyorum. İleride benim emeklilik e, hayatımda boşluk olmasın, emeklilik kontomda boşluk çıkmasın diye isteğe bağlıyla da kapatabilir. Ama tabii bu isteğe bağlının faydası nedir, zararı nedir, zararı demeyeyim de faydası nedir, yükü nedir? Bunu ayrıyeten bilgilenmesi lazım kişinin.
Ve burada hemen şunu da belirteyim. Kişi kırk beş yaşına kadar bu imkana sahip. Yani üniversite yıllarının, eğitim aldığı yılların sayılmayan fazladan eğitim gördüğü yılları kırk beş yaşına kadar borçlanabilir. kırk beşinden sonra borçlanamaz.
Peki Özbek Bey, bu nasıl bir avantaj sağlıyor? Yani Almanya'da bildiğim kadarıyla emekli olabilmek için en az beş yıl prim ödemek lazım. E, bu prim ödeme süresine mi dahil ediliyor yoksa farklı bir avantaj mı?
Şimdi şöyle, bu on yedi yaşı ve yukarısı olan sekiz yıllık eğitim, yani sekiz yıl tanınan, verilen hak, bu eğitim sürelerinin üç yılı. İlk üç, yani ilk üç yıl demeyeyim de üç yıl burada Alman Emeklilik Kurumu bu üç yılı aynı çalışmış gibi bir kişi çalışmış gibi kabul ediyor ve onları emeklilik ortalamasına girdiriyor. Başka bir deyişle kişi üç yıl çalışmış veya arbeitslos olmuş gibi veya o sürelerde işsiz kalmış gibi o nasıl değerlendiriliyorsa eğitim ve bu üç yıllık eğitim veya yüksek eğitim süreleri aynı şekilde değerlendiriliyor. Geri kalan o beş yıl ise sadece emeklilik e, sürelerinin doldurulmasında yarıyor. Yani başka bir deyişle ilk üç yıl sekiz yılın şayet varsa sekiz yıl, yoksa üç yıl, iki yıl, dört yıl, beş yıl neyse ne kadar süresi çıkarsa bunun üç yılı emeklilik ortalamasını yükseltiyor. Başka bir deyişle de şu andaki aktüele e, emeklilik hesaplamalarında seksen euro fark ettiriyor. Örneğin bir kişi diyelim Türkiye'de olsun, Almanya'da olsun eğitim aldığı zaman on yedi yaşından yukarı en az üç yılı bunun Alman emeklilik ortalamasına giriyor ve bu üç yıl her ay seksen euroya yakın bir aylık yükselmesine sebep oluyor. Ha, geri kalan yıllar ise, geri kalan o beş yıl, dört yıl ne geriye kalıyorsa o yıllarda otuz beş seneyi bu e, Altersrente für langjährige Versicherte dediğimiz uzun yıllardan beri sigortalı olanların emeklilik haklarında o otuz beş seneyi doldurmaya da diğer, diğer geri kalan o beş yıl, dört yıl, üç yıl gibi süreler onu da bu süreleri doldurmaya yarıyor. Başka da bir deyişle şöyle söyleyelim. Bir kişi en az altmış ay çalıştıysa Almanya'da geri kalan süreler de vardır muhakkak. Bunun içerisine e, Türkiye'de olsun, Almanya'da olsun almış olduğu bu sekiz yıllık eğitim veya sekiz yıla kadar olan eğitimi kabul ettirilirse ilk üç yılı bunu emekli aylığını yükseltmeye yarar. Burada diploma istenmiyor. Sadece kişinin on yedi yaşından ve yukarı okula gittiğine dair ya okulundan, liseden veya üniversiteden bir belge getirmeleri her yıl için şart. Bu olduğu zaman ille diploma istenmez. Ve bu dediğim gibi hem emeklilik ortalamasını yükseltiyor ilk üç yılı, geri kalan diğer yıllarda otuz beş sene bekleme süresi olan o yılları dolduruyor ve boşlukları dolduruyor. Yani üç taraflı bir faydası oluyor bu eğitim yıllarının. Yani düşünün, şimdi bir kişi mesela sizde diyelim otuz beş seneyi doldurmak için sekiz yıl bir eğitim hakkı tanınsa, tanınmıştır da belki, o zaman ne oluyor? Burada yirmi sekiz yirmi yedi yıl çalışacaksınız. yirmi sekiz yıl pardon yirmi sekiz yıl çalıştıktan sonra e, aynı otuz beş sene çalışmış gibi kabul edilecek. Yani büyük bir avantaj ve üç yılda her ay bugünkü ortalamada yetmiş euro fazla elinize her ay emekli maaşı geçecek.
Peki Özbek Bey, bunu nasıl yapacağız? Yani bu arada ben yaptım sevgili izleyiciler. Gerçekten de oluyor. Türkiye'den bazı belgeler almanız gerekiyor. Bir de basit bir form var. Onu şimdi Özbek Bey'den rica edelim, bize izah etsin. Yani şimdi bizim bu programımızı izleyen bir kişi ben de yapayım bu güzel avantajı varmış dese ilk adım olarak ne yapması gerekir?
İlk önce kişinin Türkiye'deki eğer eğitimini Türkiye'de almışsa Türkiye'den bütün bu belgelerini on yedi yaşından ve yukarı artık lise belgesi, üniversite belgesi ne belgesi varsa onu getirttirecek veya getirecek. Ondan sonra Alman Emeklilik Kurumu'na Kontenklärungsantrag dediğimiz o antrakla bir müracaat edecek. Tabii onun doldurulması biraz komplisiyer, bayağı biraz zor o yılların doldurulması. Ama dediğim gibi böyle bir müracaat yapıldığı zaman bu sadece Türkiye'den getireceği belgeler gerekli ve bu belgelerin tercüme edilmesine de gerek yok. Ve bu şekilde Alman hükümeti kendisine işlem bittikten sonra bir Bescheid gönderiyor. Yani evet diyor, bu yıllar kabul edilmiştir diyor, listelerini gönderir. Ondan sonra ileride yaşı geldiğinde biraz evvel konuştuğumuz gibi bu haklardan faydalanacak.
Peki Özbek Bey, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Rica ederim, vatandaşlarımıza bir an önce bu işlemlere başlasınlar diyorum.
Peki. Sevgili izleyiciler, size de izlediğiniz için çok teşekkürler. Önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.